Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni klanımız olan Hataylılar klanında ilk klan savaşımızı yapacağız arkadaşlar. Ordumuz hazır. Karşı taraf biraz güçlü. Savunması yerinde bir köy. Ben bu köye hava saldırısı yapmak istiyorum. Ordum hazırken hemen saldırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Tamı tamına 4 savaş yapmayı düşünüyoruz bu savaşta. Bu yeni seri olarak devam edebilir arkadaşlar. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Hemen hiç durmadan ilk savaşımıza başlayalım. Acaba üçleyebilecek miyiz? Bir yıldıza da kalabiliriz. Üçleyebiliriz arkadaşlar. Hadi bismillah diyerek savaşa başlayalım. Önce kenarlar temizlensin. Şöyle ortadan giriş yapalım. Şöyle bir öfke ortaya. Belediye binasına gitmediler. Kötü oldu. Bu bizim için. Arkadaşlar belediye binasını almamız gerekiyor. Hayır ya. Çok kötü oldu bu bizim için. Bir yıldız aldık. Kral kraliçe ile içeriye girirsek çok iyi olur. Biz yanlış yaptık. Aslında şu üst taraftan da alsaydık daha iyi olurdu. Ama sağlık olsun. Şimdi şunu düşünüyorum. Kralı şu bölgeden atsam duvarı kırıp içeriye girer mi? Hiç beklemeden atalım. Evet, kırmaya başladı kral. Kraliçeyi de arkasından atalım hemen.
Şöyle bir öfke atalım ve belediye binasını buradan alalım. Güzel bir şekilde belediye binasını indirdik ama o hatayı yapmasaydık belki de 3 yıldız da alabiliyorduk. Buradan 2 yıldızla ayrıldık. Hemen hiç beklemeden ikinci hesabımıza girelim ve ikinci savaşımızı yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yan hesabımıza giriş yaptık. Bu benim eski hesabım. Eski yan hesabım. İsmi Raki Raki. Çok değişik bir isim. Buradan da 3 ve 4. sıraya almak istiyorum arkadaşlar. Hemen karşımıza bakalım. Kolaylıkla 3 ve 4'ten 3 yıldız alabiliriz. 2'ye bakalım. 2'ye kahraman hesabımızı da alırız. Orayı hiç elemeyelim. Ve hemen 3. sıraya da alalım arkadaşlar. Ordumuz tam kral yükseltmedi zaten. Hemen hiç beklemeden saldırıya başlayalım. Zaten 4 tane bir hava savunmasını alıyor. Çok kolay bir şekilde burayı üçleyebiliriz arkadaşlar. Bir hava savunması kaldı. Arkadaşlar like atarsanız bu hesapla da güzel yükseltmeler gelebilir arkadaşlar. Klan kalemizi şu bölgeden atalım. Orayı iyicene temizlesin. Klan kalesinden ejder çıktı. Bize çok bir sıkıntı yaratmayacaktır. Hemen savaşı bitirelim. 3 yıldızımızı alalım arkadaşlar. Dediğim gibi çok kolay bir köydü. Zaten belediye binası 8'lere saldırmak ejderhayla çok kolay. Çok kolay bir şekilde hemen köyleri üçleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Kraliçeyi şu bölgeden atalım. Ve ilk üçlümüz hayırlı olsun arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen hiç beklemeden klan kalemizi dolduralım ve üçüncü savaşımıza yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar klan kalemizi doldurduk. Hemen üçüncü savaşımıza dördüncü köye yapalım arkadaşlar. Bu da çok kolay bir köy. Hemen saldıralım. Buradan da üçlümüzü alalım. Ve kahraman hesabımıza tekrardan giriş yapalım. Şöyle şu bölgeyi aldık. Buradaki hava savunmasını da alalım. Şuraya bir yıldırım. Şöyle kenarlara bir ejder atalım. Gene aynı düzende bir köy. Köye hiç klan kalemizi hiç yollamasak da olur. Çünkü çok kolay bir köy. Arkadaşlar klanımız yeni ama 7 seviye yüksek bir seviyedeyiz bizim için. Klanımıza gelebilirsiniz. Gelin hep birlikte klan savaşı başlatalım. Hep birlikte yükselelim arkadaşlar. Bu seferki rakip kolaydı. Buradan da kolay bir şekilde 3 yıldız almayı başardık arkadaşlar. Evet, dediğim gibi çok kolaydı. Tekrardan size klanımızı gösterelim arkadaşlar. Klan kodunu ben sizlerle paylaşırım video altına. Oradan gelebilirsiniz. Klanımız böyle Kristal 3 ligindeyiz. 7. seviyenin yarısına kadar geldik sayılır. Sizler gelin, bekliyorum hepinizi. Hemen hiç beklemeden kahraman hesabımıza geçiş yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kahraman hesabımızla klan kalemizi doldurmaya çalıştık. O kadar doldurabildik. Zaten karşı taraf belediye binası 9 kolay bir şekilde 3 yıldızla buradan alabiliriz. 5. sırayı benim klanımdaki kişilerden bir kişi oraya hemen üçleyebilir. Zaten orası da kolay bir köy. Biz hiç durmadan hemen savaşa başlayalım ve burayı da üçleyip videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Hemen askerlerimizi salalım. Belediye binası 9 olduğundan dolayı rastgele atıyorum arkadaşlar. Askerleri. Arkadaşlar kusura bakmayın. Laf ağzıma dolandı da.
Burayı da çok kolay bir şekilde üçledik. Dediğim gibi arkadaşlar siz de gelebilirsiniz. Hepinizi klan savaşına alacağız. Gelin 50 kişi olalım. 50 kişilik klan savaşı başlatalım arkadaşlar. Hepiniz klan savaşına alınabilirsiniz. Böyle serilerin devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoya like atın. Yeni serilerimiz de olacaktır. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hepinizi çok çok seviyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.